Arkadaşlar selam. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün Efe'yi çeşitli hayvan kılığına girerek onu söyleyeceğim. Şu an kendisi evde ve evden dışarı çıktığı an derken aa çıkıyor. Efe, Efe, hey hey, ne yapıyorsun?
Efendim dostum, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Ya böyle çıktın dışarı, işin mi var? Beni de yanına alsana. Canım çok sıkılıyor.
İnternet kafeye gidecektim dostum, yani öyle anormal bir işim yok.
He, o zaman sen git dostum. Ben de evde biraz takıldıktan sonra senin yanına uğrarım. Ne oynayacaksın?
Kardeşim Valorant oynayacağım, sen ne oynayacaksın?
Ya, ben de oynarım, tamamdır. O zaman sen git, arkamdan ben geleceğim. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Arkadaşlar Efe gitti. Efe gitti, vallahi da gitti. Şimdi ona mükemmel planlar yapacağım. Onu çeşitli hayvanlara dönüşüp trolleyeceğim. Şimdi hangi hayvana dönüşsem acaba? İnek mi olsam, papağan mı olsam, koyun mu olsam, kedi mi olsam? Neyse, onu eve girince karar veririz. Arkadaşlar yaratık değil de şöyle çok farklı bir şeye dönüştüm. İlk başta Efe'yi korkutacağım. Sonrasında bakalım tepkisi ne olacak derken lan elim yok benim. Elim yok arkadaşlar, şuna bakın, elim burada var gözüküyor fakat burada yok gözüküyor. Neyse, ha Efe orada. Şimdi arkadaşlar bakın, şimdi Efe'nin yanına oturmaya çalışacağım. Şu tipime bakın ya. Gözlerim sapsarı. Kesin var Efe korkacak. Hey dostum, yanım boş mu, oturabilir miyim? Ya arkadaşlar kaplumbağa aldım. Şu tipime bakın. Yerdeki ayaklarımın çırpınışına bakın. Çok tatlı değil miyim ya? Neyse. Şöyle yavaş yavaş internet kafeye gideceğim de abi çok yavaş gidiyor bu kaplumbağa ya. Şuna baksana, hızlanmıyoruz bile ya. Neyse böyle artık paytak paytak yanına gideceğiz. Bakalım ne yapıyor içeride. Hala oyun mu oynuyor bu? İçeride Umut var. Yani Mina var. Umut'tan üç tane Umut'tan var. İsimleri hepsinin aynı. Neyse galiba akraba bunlar. Hey dostum merhabalar. Nasılsın, iyi misin? Benim karnım çok aç. Bana biraz havuç verebilir misin?
Havuç mu? Benim yanımda hiç havuç yok ki. Neyse ben o zaman bir havuç toplayayım. Sonra sana havuç vereyim, olur mu?
Olur olur. Çok iyi olur valla. Arkadaşlar bakın, demek ki hayvan sever.
Tamamdır.
Yanında havuç çok ama havuç toplamaya gitti. Arkadaşlar hemen hemen şuradan bir Efe'nin Valorant hesabını siliyorum. Ya dur, şifresini değiştireyim ya. Şöyle bir tık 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 tık. Ha, tamamdır. Şifrede ne yapayım? Ee, Enes abi seni çok seviyorum. Enter. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi Efe geldiği zaman Valorant hesabının şifresini giremeyecek. Yanlış girecek. Ne yapıyor bu? Ah geliyor. Ha, topladınız mı efendim? Topladınız mı efendim? Buradayım.
Ee, tabii, tabii ki de topladım. Sen iste, ben hep toplarım yani. Hayvanlarımıza yardım etmek lazım. Bak ne güzel.
Çok sağ olun. Bunu afiyetle yiyeceğim. Çok teşekkür ederim. Ne yapıyor ya bu?
Allah, yanlış yere giriyordum ya. Buraya bilgisayar kafe zannettim yanlışlıkla. Heh, şuradaydı internet kafe. Hemen gidelim, şurada güzel bir oyun oynayalım. Aa, lan hesabımdan çıkış yapmış.
Arkadaşlar.
Şifrem değiştirilmiş. Hesabıma giriş yapamıyorum. Kim acaba değiştirdi bunu? Bana bakın. Benim şifremi sizden birisi mi değiştirdi yoksa? Çabuk şifremi geri verin. Yoksa burayı dağıtırım.
Arkadaşlar çıldırdı, çıldırdı, çıldırdı. Neyse şimdi Enes kılığına gireceğim, yanına geleceğim. Bakalım bana olayları nasıl anlatacak.
Hemen bir ağacın arkasına girip orada hemen kıyafetlerimi değiştirmem lazım. Çok ufağım, çok ufak. Arkadaşlar tamam ya, sonunda kendim oldum. Neyse şu havuçları şöyle saklamam lazım ki bunu Efe'nin görmemesi lazım. Ha orada kendisi ya bir şeyler mi söylüyor? Efe dostum geldim geldim hadi oyun oynayalım.
Aa, <unintelligible> dostum oynayamayız çünkü birisi Valorant hesabı şifresini değiştirdi.
Ha? Nasıl değiştirebilir Efe? E-postan ona bağlı değil miydi? E-postana girmeden senin hesap şifresini değiştiremezler ki. Saçmalama oğlum, hadi gel. Bak korkma, bak seni söz yem.
Değiştirmişler işte.
Nasıl değiştirebilirler ya? Hüseyin abi görmedin mi? Sorsana Hüseyin abiye. Hüseyin abi hiç buraya gelen birini gördün mü? Ya vallahi az önce bir kaplumbağa geldi. Bilgisayarın ortasına geçti, bir şeyler yaptı da. Yani o da yapamaz herhalde, öyle düşünüyorum ben. E, tabii ki daha bir kaplumbağa niye bir şey yapsın? O bir hayvan. Yani onun anlama şeyi yok yani. E, Efe ne yapacağız ya? Hesap yok. Hesap olan var mı abi aranızda böyle?
Hı. O kaplumbağa yaptıysa var ya, onu var ya elime bir geçirirsem ona gösteririm. Ben ona iyilik yapayım, havuç vereyim, o da bana kötülük yapsın. Besle kargayı, oysun gözünü.
Efe'cim saçmalama, kaplumbağa niye öyle bir şey yapsın? O kaplumbağa, o bir hayvan. O öyle bir şey yapamaz.
Ya of, o zaman bu ne, kimler değiştirdi? Hayaletler mi geldi değiştirdi?
Ya bu olsun, hadi gel ya. Hadi gidelim eve biraz. Evde oturalım. Hep oyun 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 oyun. Az benimle vakit geçir ya. Lütfen hadi gel eve gidelim.
Ya of tamam geliyorum Enes ya. Tamam ya, Allah Allah of.
Anlamayacak arkadaşlar, beklesin. Bu da ona yaptığım çok az oyun. Şimdi eve gitsin arkadaşlar. Evde çeşit çeşit troller yapacağım ona. <laughs> Anam Efe, bu balıklar ne böyle? Bunların ismi ne? Bunlar ne ara geldi bizim eve ya?
Ha oğlum onların ismi Nemo, Kemo, Cemo.
Ben şu an görüyorum. Ya bu ne saçma bir isim Efe ya. Lütfen doğru bir isim koy şunlara. Bir tanesinin ismini ben koyuyorum. Gece. Bu turuncu. Eh, bu siyah var ya, siyah. Onun ismi ne olsun biliyor musun?
Evet.
Gece. Hani karanlık ya.
Tamam, ben de şu turuncunun ismini Menekşe koyuyorum.
<laughs> Menekşe. <laughs> Çok saçma bir isim. Lan ne alakası var Menekşe'yle?
Ne gülüyorsun oğlum? Aşık olduğum kızın ismi. Allah Allah.
Ha, sen aşık mı oldun birine?
Evet ya, ama bana yüz vermiyor.
Niye vermiyor? Anlat bakalım. Otur şöyle bir. Oturacak yer yok ki evde.
Ya kanka.
Evde, evde sandalye yok. Eve bak.
Kızla aynı şehirde yaşamıyoruz, tamam mı Enes?
Aha evet, dinliyorum ben seni.
Kıza yazıyorum yazıyorum. Bana yedi sekiz saat sonra cevap veriyor. Delireceğim artık. İzmir'e taşınma durumu varmış ama taşınmazsa da of, bazı aşklar yarım kalmalı. Şimdi söyle şarkımızı.
Susar mısın? Sus sus sus. Lütfen lütfen bak. Hiç gerek yok. Şarkıyı istem git odanda söyle. Yapacak bir şey yok Efe'cim. Sen odana çık. Ben şimdi sana belki güzel bir sürpriz yapabilirim. Senin mutlu olacağın bir şey yapabilirim. O yüzden odana çık ve beni bekle, tamam mı?
Tamam kanka tamam. Ben gidiyorum odama çıkıyorum hadi.
Küstü ya. Ve bir de küstü ya. Arkadaşlar ne yapayım? Bir insan şarkı söyleyememeli. Bakın şarkıcılar şarkıcı olsun. Futbolcular futbolcu olsun. Biz de arkadaşlar ne olalım? Biz YouTuber olalım. Şimdi arkadaşlar çok farklı bir hayvana dönüşeceğim. Ve Efe'nin çocukluğuna ineceğiz. Ve Efe'yi mükemmel şekilde trolleyeceğim. Arkadaşlar cadı olduk. Şimdi Efe'ye gideceğim. Ve Efe'ye istediği her şeyi yapabildiğini söyleyeceğim. Bakalım benden neler isteyecek. Nerede ya bu çocuk? Ha, yukarıda. Buradan arkadaşlar şifreyi bir yazayım ben bir. bir, iki, üç, dört diye. Yani bir, iki, üç, dört diye biz şifre niye koyduk ya? Hırsızlara cidden var ya. Kapı açtık ya. Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Kim o? Kim o? Kim geldi ya?
Açık kapıyı beyefendi. Heh. Efe Bey'le mi görüşüyorum acaba?
Hı? Evet, sen de kimsin?
Efe Bey, ee, ben uluslararası şirketlerden insanlara özel büyüler yapmak için görevlendirildim. Benden istediğiniz bir şey var mı?
Ya vallahi şu benim bir tane aşık olduğum kız var. O bana ama yüz vermiyor. Yani mesajlarıma çok geç bakıyor. O yüzden de onun bana bakmasını, bu şehre gelmesini yapabilir miyiz?
Tabii ki de ama biraz pahalı olabilir. Haberiniz olsun.
Yani ne kadar bir ücret acaba?
Yani şişe başı iki buçuk milyon T L diyebilirim. İ- iki buçuk bin T L.
Oha, benim o kadar param yok ki.
iki buçuk bin T L özür dilerim. Ya milyon ne ya? iki buçuk bin T L.
Ha, iki buçuk bin T L.
<laughs> Evet.
Ha, onu hallederiz.
Tamam o zaman. Ben şimdi birazdan bir dakika durun bir. Şöyle saçınızdan bir çekeyim bir. Ah!
Aa, ne yaptın, acıdı.
E, ne yapayım ama yani bunlar lazım. Şimdi ben birazdan bir şeyler toplayacağım ve sana içecek yapacağım. Onu içmen lazım, tamam mı?
Tamamdır, bekliyorum.
Bekle bakalım burada. Şimdi arkadaşlar elime ne geçerse toplayacağım arkadaşlar ve onu gideceğim bir tane şeyin içerisine koyacağım. Ve bir tane çiçek, bir tane çiçek arkadaşlar. Bir tane daha çiçek, ağaçtan bir tane böyle yaprak. Tamam, bunu da aldık arkadaşlar, çok güzel. Sonra ne alalım ne alalım. Ya çok pis şeyler koymak istemiyorum. O da benim çünkü bir arkadaşım var arkadaşlar sonuçta. Çok da midesini bulanmasını istemiyorum. Şuradan da böyle arkadaşlar bunları alırsak böyle tamamdır. Şimdi bunlarla arkadaşlar mükemmel bir karışım yapacağım şu an bu denizde. Şöyle bir atalım. Atalım, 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 atalım. Oh tamamdır. Şimdi bunlar var ya mükemmel büyü olacak. Arkadaşlar bir büyü yaptım. Adı istek büyüsü oldu. Ya çok garip ya. İstek büyüsü diye bir büyü olabilir mi arkadaşlar ya? İçine her şeyden koydum. Şimdi Efe'ye gideceğim ve bunu vereceğim. Umarım param hazırlamışlar arkadaşlar. O parayla gideceğim kendime telefon alacağım ama aha buradaymış. Efe Bey, Efe Bey geldim. Buyurun, buyurun.
Geliyorum hemen. Ay, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ee, büyünüz hazır bu arada, haberiniz olsun. Önce bir iki buçuk bin T L alayım ben.
Tamamdır, hemen bekleyin.
Oo, bayağı paranız da varmış.
Ee, şöyle ben size iki buçuk bin T L'nizi vereyim.
Buyurun bakalım. İksiriniz burada. Afiyet başka olsun gari.
Ben bunu içince direkt şey mi olacak yani?
Evet evet olacak olacak. Hemen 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 direkt aşık olacak. İç bakalım. Ha içti.
Ah.
Ee, o zaman ben kaçtım. Hadi bakalım, Allah'a emanet, görüşürüz. Şimdi arkadaşlar Enes'e dönüşeceğim ve her şeyi anlatacağım. Bakalım benimle uğraşmak neymiş görecek. Tamamdır arkadaşlar, dönüştüm kendi halime. Bakalım ne yapıyor içeride. Şu an hayaller kuruyor. Yok Menekşe bana aşık. Yok o bana aşık. Efe'cim selamünaleyküm. Ne yaptın bakalım ben yokken? İyi misin?
Ah Menekşe, üzümlü kekim. Umarım bana aşık olursun. Keşke bana biraz duygularıma önem verip beni önemsesen. Ne güzel olurdu.
Ne alaka Menekşe? Ne oldu yine ya? Ne oldu yine ya?
Onun için hacılara hocılara mı gitmedim? Ya ben üfürükçülere şeylere mi gitmedim? Hepsi sen git dediler. Sen olmazsın. Senin Menekşe'ye varman lazım dediler.
Kim dedi bunu ya? Ne oldu anlatsana ya. Sabahtan beri ne geliyorsun? Sen, sen ne pis kokuyorsun ya. Sen ne içtin? Sarımsak suyu mu içtin?
Ne bileyim ya. Bana birisi şu istek büyüsü diye bir şey verdi. Onu içtim. Zaten tadı da çok kötüydü.
He. Peki şöyle karşında bundan mı verdin?
Evet, tam olarak bundan verdim. Sen bunları nereden buldun?
İyi yapmışsın enayi kardeşim seni ya. Of. <laughs> <laughs> Lan enayi bendim bendim o. Büyücü de bendim. O kaplumbağa da bendim. Valorant hesabı şifresini değiştirdim. Ve hesabı şifresini ne yaptım biliyor musun? Enes abi çok yaşa. Enes abi çok yaşa. Git yaz bakalım öyle gir. Bak benimle uğraşmak neymiş gördün değil mi? Efe U Y G.
Ulan Enes K L C, bu bana yapılır mı lan? Hadi Valorant neyse. Duygularımla oynadın lan. O benim çilekli kekim bir anda mutlu.
Dur dur gel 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 gel. Sana iyi bir haberim var.
Ha.
Menekşe'yle konuştum. İki gün sonra buraya gelecek. Haberin olsun, hazırlan.
Harbi mi?
Evet geliyor.
Omagi make kako kako magali yake kako.
<laughs> Neyse sen senin bakalım. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ilk videomuz bu arkadaşlar. Eğer hatamız olduysa kusura bakmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın ve bye bye.
Bye.